Herkese selamlar YouTube, bugün sizlerle Dumb Ways to Die iki oynuyoruz. Başlayalım hemen oyunumuza. Evet, Downtown'dan başlayacağım ben. Yavaş adımlarla ilerlemem gerekiyor. Yoksa kayıp düşüyoruz. Evet, ulaştırdım. Mayınlara dikkat. Hazineyi kaptık. Atla. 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 Tamam. Deli gibi tıklamam gerekiyor mouse'a. Yoksa piranalar bizi öldürür. Bu şekilde ölmemeye çalışacağız arkadaşlar. Umarım ne kadar yapabiliyorsam artık. Yine geçeriz ya. Daha önceden de oynamışlığım oldu. Güzel. Şöyle yavaştan yavaştan. Allah. Az daha patlıyordum. O kadar zorlaşıyor ki yapamaz hale geliyorsun bir an. Tıkla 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 tıkla. Güzel. Hadi. Atla. Atla. Evet, bu işte çok iyiyim. bin iki yüz altmış beş yaptım. Mayına dikkat. Mayına dikkat. Güzel. Tamam, bunlar kolay ya. Zorlaşıyor. Hayır, gelmeyin. Acayip zorlaşıyor. Bir yerde patlayacağız. Ve mayına çarptım. İki canım var. Sorun değil. Yapmayın bunu bana. Çok hızlı. Acayip hızlaşıyor ya.
Tıkla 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 tıkla. Okey. Gerçi yarısı yenmiş. Hop. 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 Güzel. Geç kaldım galiba. Yok, kalmamışım, tamam. Allah, bakınıyorum. Mayınlardan yeterince kaçınmaya çalışıyorum. Zıpla. Zıpla. Çok iyi. Bayağı puan topladım ya. iki bin yedi yüz altmış iki. üç bine gelir miyim? Gelir mi üç bin? Hop. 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 üç bini geçtik. Hayır. Hadi be. Hep bunda yanıyorum. Son can. Dikkatli olmam gerek. Piranalar geliyor. Hah. Tamam. Güzel. Hazineyi aldım. Tıkla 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 tıkla. Geliyorlar, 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 geliyorlar. Oh, kurtuldum. Zıpla, zıpla. Çok iyi. Hadi be. Evet, üç bin yedi yüz iki puan. Map'e bakalım. Ee, bir de Adreland'da oynamak istiyorum. Burada bir şey yapmamamız gerekiyor sanıyorsam. Yok ya. Onu çözemedim. Play. Hadi be. Birleştir. Güzel. Bastır.
Daha hızlı. Bu daha da bir hızlı oluyor. Bu daha bir zor leveller. Ya şaka yapıyorsun herhalde. Ben bunu nasıl bağlayayım? Yine yandım bak, bunu yapamıyorum ben. Çok saçma aga ya. Hah, sonunda yaptım. Atla, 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 atla. Güzel. Aa, öldüm. Mapa geri dönelim. Play deyip. Hop. Zıpla. Ve kazandık. Alışacağım ya. Tamam. Daha hızlı geliyor. Daha hızlanıyor. Kesin öleceğim ben bunda. İleriki seviyelerde kesin öleceğim. Araba kazası. Hop. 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 Hadi bakayım. Ya yapma ya. Bu kadar kabloyu nasıl bağlayayım ben? En zorlanacağım şey bu. Hadi bakayım. Daha hızlanıyor. Yandım. Yandı, bitti, kül oldu. İmkansız bir şey bu.
En zor geldi. Yok, bu en kolayı. Atla, atla. Tamam. En zoru geldi artık. Bunu da yaptım. Allah, bunu herkes, hiç kimse yapamaz. bin yedi yüz altmış yedi puan kazandık. Bir tane de bilet kazandık. Evet arkadaşlar, bugünkü videodan bu kadar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Bay bay.